Selamlar. Sence sen kendini olduğun gibi kabullenip tüm artıların ve eksilerinle bir bütün olarak mı seviyorsun? Yoksa kendini sevmen bir takım şartlara mı bağlı? Kendini tam anlamıyla ne zaman sevip kabulleneceksin? Zayıflayıp ideal kilona ulaştığında mı? O diplomayı aldığında mı? Hayalindeki işe kavuştuğunda mı? Birçoğumuzun kendine olan sevgisi bazı koşullara bağlıdır. Çocukken ailemizin fertleri bize olan sevgilerini sadece onların isteklerini yerine getirdiğimizde gösterdilerse, şimdi de bizim kendimize verdiğimiz sevginin koşullara bağlı bir sevgi olması şaşırtıcı bir durum değil aslında. Eğer sen de kendini ancak bir takım koşulları yerine getirdiğinde seviyorsan, koşulsuz kendini kabul kavramı imdadına yetişebilir. Koşulsuz kendini kabul, kendi adını taşıyan enstitüde staj yapmaktan ve kendisiyle tanışmaktan her zaman gurur duyduğum Doktor Albert Ellis tarafından geliştirilen akılcı duygusal yaklaşımı çerçevesinde yapılandırılmış bir kavramdır. Ellis'e göre koşulsuz kendini kabul, özellik, karakter, başarı, amaç, sosyal olarak onaylanmaya ihtiyaç duymaksızın kişinin kendini kabul etmesidir. Ellis'e göre kişi kendini kusurlarıyla birlikte kabul etmelidir. Koşulsuz kendini kabul etmenin temel özellikleri şunlardır. Bireyin performansı iyi olmasa da benliğini kararlılıkla kabul etmesi ve saygı duyması. Amaçlarına karşı görünen davranışlarını fark ettiğinde bile kendini kabul etmesi ve saygı duyması. Benliğini değil düşüncelerini, hislerini ve davranışlarını değerlendirmesi. Kendini tam şu anda olduğun halinle kabullenmek ve sevmek kısaca. Kulağa imkansız gibi gelse de kişinin içsel yin-yangı ile barışması gayet mümkün bir durumdur. Bu arada kendini koşulsuz şekilde kabul etmek yerinde saymak olarak algılanmamalı. Elbette kişinin kendini geliştirme isteği son derece normal ve de güzel bir durumdur. Ama kendimizi geliştirme isteğimizin ardında yatan neden kendimizde bir hata, bir eksiklik olduğunu düşünmemizse bu işte bir yanlışlık bulunuyor demektir. Kendimizi sevmeyi bir takım şartlara bağlamamız bizi mutsuzluğa iter. Erteleme alışkanlığınız olduğunu varsayalım ve bu alışkanlığınız yüzünden kendinizi tam anlamıyla sevemediğinizi.
Öncelikle işe erteleme alışkanlığınız olduğunu kabul ederek başlayabilirsiniz. İsterseniz de bu alışkanlığınızı değiştirmenin üzerinde çalışabilirsiniz. Ama tüm bunları yaparken kendinizi erteleme alışkanlığı olan biri olarak sevmeye devam edebilirsiniz. Yani kısacası beğenmediğiniz bazı özellikleriniz kendinizi sevmenizi engellememeli. Hepimiz doğruları ve yanlışları olan insanlarız. Kendini koşulsuz şekilde kabul etmek, hata yapabilen insanlar olduğumuzu kabul etmektir. Gelin kendinizi ancak yaptığınız işlerde başarılı olduğunuz takdirde sevmekten vazgeçin. Kendinizi tam da şu an olduğunuz gibi kabul edin ve sevin. Aynı şekilde etrafınızdaki herkesi de oldukları gibi kabul edin. Kendimizi ve başkalarını oldukları gibi kabul edersek dünya daha güzel bir yer haline gelecek. Buna inanın. Hoşça bakınız zatınıza. Zatınız hoşça bakılmaya değer çünkü.